Kibirlenmek. KİBİR en basit tanımıyla kendini başkalarından üstün görme durumudur. İlk kibirlenen ise şeytandır. Allah'ın Adem'e secde edin emrine karşı gelmiş ve kendisinin ateşten, Adem Aleyhisselam'ın ise çamurdan yaratılması sebebiyle kendisinin üstün olduğunu iddia etmiştir. KİBİR, insanı mutsuzluğun dibine iten, yalnız hissettiren ve yetmezmiş gibi yalnızlığıyla gurur duyar hale getiren anlayıştır. Peki insan kibirli olup olmadığını nasıl anlar? KİBİR çeşitlidir. Her insanın kibirlendiği yerler farklı olabilir. Bir insan herhangi bir hususta kendisini başkasından üstün görüyorsa bu kibirdir. Çünkü büyüklük ve üstünlük ancak Allah'a mahsustur. Yanına başkasının oturmasını istememek, hastalarla düşkünlerle birlikte oturmamak, fakirlerin davetine gitmek istemeyip zenginlerinkini tercih etmek, haklı tenkitleri kabul etmeyip münakaşa etmek, kabahatini ve kusurlarını bildirenlere teşekkür etmemek, aksine onlara kızmak, içeri girince oradakilerin ayağa kalkmaları hoşuna gitmek gibi şeyler kibir alametleridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selamı önce veren kibirden beridir demiştir. KİBİR insanı Allahu Teala'nın bütün emirlerine muhalefete davet eder. Çünkü kibirli insan başka birinden hak ve hakikati duysa onu kabul etmek istemez. Hemen karşısına çıkar. Dini konularda bile münazara edilse hemen itiraza kalkışır. Hatta hakkı karşıdakinin dilinden duysa hemen çeşitli yollardan doğru olduğunu bile bile onu çürütmeye çalışır. Kibirin zararları hakkında bazı hadisi şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Kendisine el pençe divan durulmasını isteyen cehennemdeki yerine hazırlansın. Kibirden uzak olduğu halde ölen cennete girer. Kibirli fakire şiddetli azap vardır. Yiyin, için, giyinin ve tasadduk edin. Fakat israftan ve kibirden kaçının. Ve son olarak da kalbinde zerre miskal kadar kibir olan kimse cennete giremez buyurmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli insanlar, makamlar, mevkiler, zenginlikler, soy, sop ve nesep ve fiziki güzellikler insanı kibre itebilir. Ama zenginlik de, güzellik de, makam ve mevki de geçicidir. KİBİR helak sebebidir. Çünkü kibir insanı Rabbine de isyana iter. Allah Celle Celaluhu bizi kibirli olmaktan muhafaza etsin. Neslimizi ve sülbümüzü bu kötü alışkanlıktan korusun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.